ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Allah Celle Celaluhu okuduğum ayeti kerimede Allah yolunda öldürülenleri ölü saymayın. Muhakkak onlar Allah katında yaşıyorlar fakat siz bunu bilemezsiniz buyuruyor. İsmail kardeşimiz de yavrumuz da gençliğinin baharında vatana hizmet etmek, bayrağın hür bir şekilde dalgalanmasını temin etmek için buradan hayır dualarla uğurlandı. Ama bugün onu bayrağa sarılı naaşını son yolculuğuna uğurlamak üzere toplandık. Rabbim ona ve cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Başta annesine, babasına, kardeşlerine ve tüm milletimize sabırlar ihsan eylesin inşallah. Evet, İsmail kardeşimize haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Ben de acizane hakkımı helal ediyorum. Cenab-ı Hak cümlemizden razı olsun. Onun mekanı cennet olsun inşallah. Rabbim annesine, babasına, kardeşlerine şefaatçi eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhları için, cümle şühedanın ervahı için ve İsmail yavrumuzun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.